İspat et diyor Bennu. Beni sevdiğini ispat et diyor.
Haksız mı Şehrazat? Onur Bey bir kere bile terk etmedi seni. Ya tamam sarsılmakta haklıydın ama çekip gitmeden de düzeltebilirdin bir şeyleri.
Sağ ol Bennu ya, moral vereceğine.
Arkadaşım.
Haklısın. Of, ne yapacağım ben bilmiyorum.
Canım benim, o kadar kötü müsün?
Hiç iyi değilim.
Buluşalım istersen. Biraz konuşuruz, açılırsın.
Ama senin programın vardır şimdi, bozmayayım.
Saçmalama, ne programı? Birazdan çıkıyorum. Yoldan ararım seni, tamam mı? Görüşürüz.
Ne oldu yine?
Onur Bey Şehrazat'ı çok fena üzüyor. Kendini kötü hissediyor kız. Biraz konuşsak iyi gelir.
Ne yapıyormuş ki üzüyormuş?
Erkek milletin her zaman yaptığı şey. Bırakıp gitmiş.
Şehrazat'a mı gideceksin yani?
Gitsem iyi olur. Bana ihtiyacı var.
İyi de Meleğin durumu ortada, onun yanında olsan daha iyi olmaz mı?
Melek alışık böyle şeylere, merak etme. Ama Şehrazat çok üzgün.
İyi, sen bilirsin.
Melekçim, ben biraz Şehrazat'la ilgilensem kızmazsın değil mi?
İyiyim abla, toparladım kendimi, merak etme.
İyi o zaman. İstersen bize gel. Akşam bizde kalırsın.
Hı hı, hakikaten.
Bakalım, aklıma eserse gelirim.
Tamam canım, sen bilirsin. Mert'ciğim.
Görüşürüz Bennu.
Teşekkürler.
Güle güle.
Şimdi oldu mu bu gömlek?
Süper. Tam stil oldun baba.
Ne stili ya? Pantolona bak. Ağım gitti, bağım kaldı.
Ya senin duruşun yeter baba. Sen sahneye çıkınca devleşirsin. Yalnız kızlar seni kapmasın, paralarım hepsini.
Olur. Kızları görürsem söylerim. Sen beni bekleme, tamam mı? Program geç biter.
Ya baba çok içme.
Ya tamam ya.
Sakın orada sabahlayayım deme. Program bitince paşa paşa doğru eve.
Kafam kazan gibi oldu. Ne çok konuşuyorsun Sezen.
Hadi iyi şanslar babacığım.
Of. Yine ne yon... Oo Zengin Bey, yine ne vardı?
Ya bak şimdi normalde apartmanın eski sakini böyle yeni taşınana bir kek falan bir şey getirir yani. Ama ben bekledim senden böyle bir ikram olmayınca en iyisi ben kekimi yapayım kendim getireyim dedim.
<laughs> Sen kek yaptın.
Kendi ellerimle hem de böyle parça çikolatalı.
Köşedeki pastanenin unlu mamullerinden bu. <laughs> Mahallenin en kötü pastanesinden almışsın.
Hadi ya. Ya ne alakası var be, ben kendi ellerimle yaptım bunu.
Hmm, tabii tabii. Bak bir dahakine eczanenin oradaki pastaneden al. Oradakiler günlük oluyor.
Ne yani şimdi ben yutturamadım mı bunu?
Mm-mm.
Ama beraber yeriz değil mi bunu? Böyle bana bir çay filan ikram edersin.
Kendini zorla içeri mi davet ettirmeye çalışıyorsun sen?
Ya komşuyuz be.
Geç bari. Hem zengin bey hem laftan anlamıyor. Ama
Eviniz ne güzelmiş ya.
çok yayılma istersen. Bir çay içimlik buradasın.
Ama biraz misafirperver ol canım. Bir bakabilir miyim?
Bak bakalım.
E biz bunu böyle mi içeceğiz?
Al, üç günlük kekin de burada.
Onu demiyorum ya, böyle bir konyak falan bir şey yok mu çaya damlatsak?
İyi misafir haddini bilir.
Senin için hep misafir mi kalacağım ben Sezen?
Olur mu canım öyle şey? Misafirlik üç gün, artık komşu oldun.
Sen ne acayip bir kızsın ya. Nasıl acayip diye sormayacak mısın?
Hayır. Acayip olduğumu biliyorum ben. Delinin tekiyim, babamın kızıyım.
Deli falan değilsin. Sen dik başlısın. Özgür ruhlusun. Ya insan seni hiçbir şeyle kandıramaz. Belki aşkla, he? Niye sürekli reddediyorsun sen beni? Hı? Kerem'in kardeşi olduğum için mi?
Hayır, adam olmadığın için.
Nereden biliyorsun sen benim adam olmadığımı? Sen beni tanımıyorsun ki.
Tanıyorum.
Yapma yani hani üç cümle bile konuşmadık daha doğru dürüst.
Bak, Burak İnceoğlu'nu tanımam şart değil, tamam mı? Ben senin gibileri gayet iyi tanıyorum.
Nasıl oluyor benim gibiler? Bir anlatsana bana.
Ya boş versene.
Yani gerçekten ben kendimi tanımıyorum yani.
Senin gibiler nasıl olur biliyor musun? Şımarık olur. Hiçbir şeyin kıymetini bilmez. Bir kalp incinir mi, üzülür mü aldırmaz bunlara. Bencil olur yani.
Sevmeyi bilmez diyorsun yani.
Aynen. Senin gibiler sevginin kıymetini bilmez. Aşk diye tuttururlar. Boş bir laf aslında onlar için. Rüzgar gibi bir şey yani. Hop eser gider sonra da bitti.
Ben böyle miyim senin gözünde?
Hı. Evet.
Peki ya öyle olmadığımı ispat edersem?
Böyle ağır mevzulara girecek halim yok Zengin Bey, tamam mı? Hadi bitir çayını.
Da git diyorsun yani, öyle mi?
Geç oldu, erken yatıyorum hem.
Peki.